Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi babam da var yanımda. Ve bu futbol sahasında olduğumuza göre ne yapacağız? Futbol maçı yapacağız. Gidip altın topu seçeyim de babama bir gol atayım. Ne? Babam gol mü attı? Sen nasıl atarsın bunu? Altın topu seçeyim de sen bekle. Arkadaşlar bunu çok az kişi biliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki dolapların en sağdakini açtığımızda burada birer gizli bölme var. Altın topu seçip hemen babamın yanına gidelim. Beni bekle baba. Geliyorum. Haydi bakalım. Başlıyoruz. İlk ben mi vursam sen mi vursan baba?
Ben vururum.
Tamam. Geçiyorum kaleye. Vur bakalım. Top kenara gitti. Hemen şöyle alayım topu.
Uçan kafa. Hayır, hadi bakalım.
Denedi ama olmadı. Şöyle bir çalım.
Vur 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 vur. Tekme tokat serbest.
Vuramadım. <laughs> Vuramadım. Defans.
Tekme tokat her şey serbest.
Defans Ramos mübarek.
Hadi.
Haydi bakalım. Top sekti. Dalıyoruz. Vur artık.
Tekme tokat yumruk.
Vur. Ve gol.
Ay oradan nasıl attın sen?
bir bir. Nani gibi takla attık.
Hı?
Ve <laughs> babam direğe tutundu.
Çok hoştu, çok iyi oldu öyle.
Çok güzeldi. Babam direğe tutundu. Hemen gidelim topu alalım. Atacağım atacağım atacağım.
Hayır hayır. Tekme yumruk.
Atacağım hadi açalım hadi.
Tekme yumruk. Lan ben neredeyim? <laughs>
Kafa atmaya çalışıyor kaleye. Hemen topu alayım. Vurdum. Gol.
Ya beleşten attın yine.
Boş kaleye. iki bir. Ben öndeyim. Tuttum topu. Ha? Top nereye gitti?
Hadi be.
O gol olsaydı çok güzel bir gol olurdu bu arada.
Ben ne yapıyorum orada?
<laughs> Oyun oynuyorsun sen orada kendi kendine. Hemen topu alayım. Şurada topu topu top.
Vur hadi hadi.
Hayır girmeyecek o top. O top girdi.
Yes be.
Girdi. iki iki. Skor iki iki. Efsane bir maç. Maç efsane ilerliyor. Şöyle bir vurayım. Ne?
Ha, kendi kaleme mi attım ben yoksa sen mi vurdun?
<laughs> Hayır. Sen topa kafa atayım derken golü attım sana.
Şimdi bir şut. Uy.
Oyuncunun içinden geçti.
Ölü yaprak vuruşu.
Oyuncunun içinden geçti. Efsane bir şey bu. Hemen alalım şöyle topu. Vur babacığım.
Sen hayırdır? İşte o top, top sürme olayı da olsa çok iyi olacak ama.
Yani aslında top sürme de beceriye dayalı burada bayağı.
Ha, topu tutabiliyor musun?
Topu tutamıyorsun.
Yes.
Ayağında
dört üç öndeyim.
konuşurken gol at.
Hadi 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 hadi. Ağlama.
Sen geç kaleye, ben öyle atarım işte.
Ağlama hadi oyna.
Bak. Bu işin sonunda seni yenersem baba çok güzel şeyler yaparım. Gol sevinci bile yaparım.
Bilemem.
Hemen şöyle atalım. Atacağım.
Hayır. Ben burada bekliyorum.
Atacağım.
Sen gel de ben ona direkt vurayım. Koş vur vur.
Ne oldu?
Ya ben işte ben ilk defa oynuyorum. Acemiyim. O yüzden sen beni kullanıyorsun.
Gene de iyi oynuyorsun babacığım. Şöyle at topunu bakalım.
Hadi. Oy direkten döndü.
Görmediğim topu görmediğim yok artık.
Hadi uçan havadan rövaşata.
Onu nasıl yapacaksın baba?
Rövaşata denemesi. Oy.
Haydi bakalım, topu alacağım.
İşte hadi vur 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 vur.
Alacağım, ben alacağım. Ben alacağım.
Vur. Ya işte ben bu vurmaları beceremiyorum bir türlü.
Olsun, zamanla öğrenirsin.
Hadi ay.
Benimkisi de yılların şeyi yani.
Oo nasıl tuttum. Vur hadi vur.
Abo, o nasıl çalımdı?
Vur vur vur.
Burada hayır, gol olmasın, gol olmasın. Koş koş koş. Koş.
Yes hadi.
Hayır. Olmayacak ki. Olmayacak ki. Olmayacak. Çünkü o top benim elimde.
Hadi koş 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 koş.
Koş.
Bir çalım.
Bir çalım denemesi olmadı. Vur. Çıktı. Falso veremedim topa. Şuradan açımı aldım. Vur artık.
Hadi. Vurmayı beceremiyoruz. Ay.
Beceremiyoruz. Oyunda falso yok. <laughs> Yoksa efsane goller atılırdı burada.
Hadi.
Ben atacağım. Ben atacağım. Top bizim sahaya döndü.
Oo, hadi bakalım.
Haydi.
O top nereye gitti?
Top.
Ben göremiyorum.
Topun içinden söylediği şarkı ne biliyor musun? Göklerde kartal gibiydim.
Hadi.
Haydi bakalım.
Ben topu göremiyorum. Ben neredeyim?
Sen kendi kendine geziyorsun babacığım burada. Rahat ol.
Hadi vur oğlum. Uf, oy.
Efsane bir kafa golü olabilir de. Fakat kalede Taner. Gol olmayacağı çok belliydi.
Oley be.
Ve ne oldu?
Çok iyi vurdun oradan. Kaç kaç bu arada?
Kaç kaç? Herhalde beş beş ya da beş dört.
Oho.
Ve gördüğünüz gibi
Çok iyi vurdun gerçekten, tebrikler.
altı dört. Vur artık vur. Kıyam olsun sana. Dermişim.
Ya. Benim şutlarımın iki tanesi bu şekilde gol oldu.
Efsane. Ama benim hakkımı yedin.
Hadi bakalım.
Santra'yı benim kullanmam lazımdı.
Yemezler, hadi ağlama oyna.
Derken gol olacaktı.
Hadi tut tut tut.
Gol olacaktı.
Koş, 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 koş.
Vur lan.
Koş, vur artık. Ve gol.
O yanlardan iyi vuruyorsun ama.
Benim açılarım iyidir. Efsane bir gol. Hayır, hayır gol olmayacak.
Yes be.
Sanki topu bırakıyorum gibi ama bırakmıyorum.
Ne yedi altı mı?
yedi altı ben öndeyim.
Ya ben Santra'da otomatik doğuş var zannediyorum.
Aramızda
O yüzden geride kaldım. Sen de bede, beleşten vurdun vallahi.
yani biz beleşçi adamız.
Ya bilmiyoruz biz acemiz. Üf, üst direkten döndü be.
Şöyle kafa topu.
Vur hadi.
Hayır.
Yes.
Gol.
Adama böyle atarlar işte. yedi. yedi yedi mi? sekiz yedi mi?
Bence yedi yedi.
Vur.
Neyse bakarız işin sonunda.
Hadi. Havada tuttum desem yalan olur. Olmadı.
Duvardan sekti baba.
Hadi vur.
Haydi bakalım. Top gol olacak. Gol olacak. Ve ve
<laughs> Uy, nasıl tuttum ama. Hadi koş oradan.
koş. Hayır. O gol olmaz.
Vur. Hadi.
Kalede Taner.
Uy, nasıl aldığımı gördün mü? Hadi bakalım.
Gördüm. Biz de böyle top süreriz.
Ağlama hadi oyna.
Görürüz. İşin sonunda.
Hadi hadi. Ya ben işte acemi olmasam ben sana çok fark atarım benden söylemesi.
Acemi değilsin sen baba.
Gayet de acemiyim ama
Bana yedi sekiz atan kimlere ne atar?
ben ilk defa oynuyorum. İlk defa oynuyorum ben. Vur hadi. Yes hadi düz.
Sen antrenman yapmış oyuncusun herhalde.
Ya hadi go. Ya işte bunu beceremiyorum.
Ne oldu?
Vur lan. Vur.
Higuita gibi ayağımla tuttum topu.
Ben de önüme gelene vururum. Sana, topa, herkes. Vur hadi, hadi.
Sen zaten çok normal.
Hadi.
Haydi.
Hadi.
Alalım o topu.
Hadi.
Şöyle.
Hadi. Attım be.
Hayır be.
İşte bu. Ağlama hadi oyna. sekiz sekiz.
Şöyle topa vurayım mı? Neyse sen geç kalene. Gene kıyamı yaptım sana ha.
He he ağlama he.
Vurabilirdim.
Hadi.
Vurabilirdim.
İşte ben o sant şey golden sonra onun onun direkten döndü bana geri geri çarptı, bir şeyler oldu. Top kafama çarptı şöyle.
Sana çarpan top direğe çarptı.
Hadi hadi hadi.
Ve gol.
Ya sen var ya çok bedavacısın ya.
Ne oldu?
Çok bedavacısın sen.
dokuz sekiz. Öndeyim. Ben golü atarsam maç biter.
Aa, hadi.
Babam golü atarsa devam eder. Hadi bakalım. Hayır.
Hadi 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 hadi.
Yenemezsin.
E ben işte bak yapamadım, ben bilmiyorum, acemiyim ya.
Vurdum ve gol. Maç bitti. Şöyle gol sevincimizi de yapalım. Öpücük öpücük.
He he.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ama bu, bu maçın bir rövanşı olacak arkadaşlar, benden söylemesi.
Haydi bakalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.